Kara kuzum.
Anne, su.
Naim. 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 Naim.
Yenge buyur. Tabii yenge.
Ilık. Kara kuzum. Susazdın mı sen?
He, susazdım.
Buyur yenge.
Ne yapıyorsun edepsiz? Ya kocası burada, görmüyor musun?
Abi uyudum. Yenge...
Günaha giriyorsun, beni de çağırıyorsun ardına.
Kız harlandı. Su istedi.
Beni uyandıracaksın.
Bismillahirrahmanirrahim ya Şafi.
Al işte tamam.
Sen hiç ben susamadım.
Sana zahmet.
Buradan düz devam edin. Işıklardan karşıya geçin. Sağa dönünce mahalleye görürsünüz zaten.
Sağ olasın. Hakkını helal et.
Eyvallah abi.
Hakkını helal et kardeş. Gece kalbini kırmışımdır. Ölümlü dünya. Hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Önüne bak güzel kızım. Önüne bak.
Belli etme.
Destur ya. Önüne baksana bacım.
Kusura bakma kardeş.
İyisin değil mi? Bir şeyini falan almadı ya.
İyiyim, yok iyiyim.
Aman. Kafir dolu buralar. Hırlı hırsız belli değil. Allah'ın izniyle bir dergahımıza varalım da.
Geldiler.
Arif Efendi. Arif Efendi. Esselamun aleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam. Ya siz gelecektiniz. Ben onu unutmuşum ya işte kafa. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük. Müsaadenle.
Tabii tabii geç.
Nihayet. Nihayet gelebildik. Efendi Hazretlerimizin kapısına.
Arif Efendi. Araba hazır mı?
Hoca Hazretleri.
Berhudar ol.
Hocam, ata toprağımızdan depremzede kardeşlerimiz. Bu kapının bendesidirler aileden. Naim Tayyar Abdal'ın oğludur.
Ha.
Bildiniz?
Bilirim Arif Efendi, bilirim. Naim Efendi.
Şimdilik buraya gelme hususunuzda sırra sahip çıkıyoruz Fani.
Efendi Hazretleri de böyle buyurdular.
Muhakkak hocam, emriniz haktır.
Arif, bizim gitmemiz icap eder.
Fani! Sen şuradan valizleri topla yerleştir.
Hemen devlet hastanesine. Efendi Hazretleri bir akıl verdi. Sen hatırlar mısın şu mecburi görevini bizim içinde yapan bir doktor vardı. Levent Alkanlı.
Ben
10-15 sene evveli fani. Babası şu meşhur profesör ya. Suavi Alkanlı.
O kadın bir şey mi dedi sana?
Hangi kadın?
Yoldaki, çarptığın.
Yo, kusura bakma dedi, o kadar. Ben bir ayak yoluna gideceğim. Sen burada uslu dur kara kuzum.
O kızları gördün mü anne? Okula gidiyorlardı değil mi?
He kızım.
Kıyafetleri falan çok muntazamdı. Çorapları kalın kalın.
Evet, maşallah. Senin de kıyafetlerin çok güzel.
Bana yakışmaz mı?
Kara kuzum.
Ya babam belki... Anne matematik de varmış. Diyecek misin babama?
Soracağım. Bak, sen temiz kalbinle dua etmeye devam et. Tamam. Altıma yapacağım. Hadi kara kuzum.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk hanım anne.
Sen de hoş geldin kızım. Maşallah, subhanallah. Bu ne güzellik, bu ne temizlik böyle. Allah kara göstermesin inşallah. Maşallah değil mi hanımlar?
Maşallah.
Bak bu da Feyza ablam. Benim kızım. Senin de hocan olacak inşallah. İsmini bağışla.
Zeynep Hanım anne.
Zeynep.
Hoş geldiniz.
Buyurun rahatsız olmayın. Oturun şöyle. Deprem mi? Çok geçmiş olsun. Vallahi bizlerin de ciğerleri yandı buralarda. Var mı bir kaybınız akrabalarda falan? Anneniz babanız iyiler inşallah. Keşke onları da getirseydiniz.
Yok, benim ana baba göçeli çok oldu zaten. Eşimin babası da istemedi. Ama kız için tabii hani etkilendi haliyle.
İsmini bağışla.
Meryem.
Meryem kardeş. Her imtihan dirlik imtihanıdır bize. Her musibet imanımızı katmerlendirmek için bir fırsat.
Amin.
Aç mısınız, hallettiler mi?
Yo. Biz yavaştan mutfağa yardıma geçelim müsaadenizle.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Yol yorgunusunuz, otursaydınız.
Allah boş oturanları sevmez buyurmuşlar.
Maşallah.
Çok mu sıkıştın?
Öldüm öldüm dirildim.
Pek temizler. Pek pak mübarekler. İşte kapımızdan ayrılmayana Allah böyle muamele ediyor. Bizlere de nasip olsun inşallah.
Amin. Anne, haber var mı Cüneyt'ten?
Hoş geldin kardeşim. Bulabildiğin ilk fırsatta Zeynep'i de al. Hızırlar İmam Hatip Lisesi'ne gel. Zeynep'in kimliği de yanında olsun bir gün. Hızırlar İmam Hatip Lisesi. Kolay gelsin.
Buyur gel kardeşim.
Yardım lazım mı?
Zahmet olmasın.
Estağfurullah.
Hamur açarsan börek yapıyoruz. Önlüğünü vereyim. Çiğdem Hanım çorbaya bakar mısın? Yumurtacı yumurtaların parasını istediydi.
Kaç para ki?
Ne bileyim 4,5 liradan 270 adet kaç yapar ki?
1215 değil mi?
Otur.
Al kırık olsun.
Yahu Meryem Hanım sen bayağı erbabıymışsın bu işin.
Memlekette yapıp satardım. Da bugün aceleye geldi akşam ezanına yetişsin diye.
Bizim fanilerden biri bu büyük börekçilerden. Hasna Hanım annemizin abisi. Gerçi onlar fabrikasyon işi gibi. Hep kadın çalışıyor. Demek ki seni görseler akılları şaşar vallahi.
Estağfurullah.
Belki çalışırsın orada. Çok düzgün bir yer. Hem harem selama falan da çok dikkat ediyorlar.
Bir beyime sorarım. Kız uyuyor, ne yapıyorsun?
Allah'ım ben günahkar kullarından oldum. Affet ya Tevvap ya Gaffar ya Settar ya Tevvap ya Gaffar ya Settar ya Settar ya Tevvap. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Estaizu billah. Ettehiyyatü lillahi vesselam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Büyük şehir diye okula gönderiyorlarmış. İmam Hatip'e.
Kim ne uyduruyor? Göndermez bizde kimse.
Büyük şehir diye herhal.
Sen öyle bir şey ne sor, ne işit. Efendi Hazretlerimizin yanına kadar geldik. Daha bir yere ayrılmak yok. Zeynep'imizin de ahireti kurtuldu inşallah.
Bismillah. Bizim Balkanlara vazifeye giden bir fani kalıyordu ailesiyle. Dayalı döşeli. Ki biraz kendine az ama olsun artık.
Vallahi daha ne olsun? Külliye şura. Allah önce Efendi Hazretlerinde, sonra sizlerde razı olsun.
Amin cümlemizden. E hadi siz geçin artık kızım. Bakının, yerleşin. Yalnız Naim, vakıf malıdır. Kira almamız icap eder. Senin şoförlüğün var mı?
Askerliği şoförlükte yaptıydım. Astsubay servisi.
Tamam ne güzel işte. Bizim vakfın çevre mahallelere yardım erzak dağıtma işi var. Seni orada değerlendirelim inşallah.
İnşallah, inşallah. Hanım da börek yapıp satardı evden, memlekette.
Ya he ya. Dün işittim hanımlar tarafında. Herkes diyor ki o nasıl börek? Efendi Hazretlerine de ikram edelim bir daha yapsın demişler.
Becerir, becerir.
Hatta bak bizim İdris Efendi, onun börekçisi var. İmalathane.
He, söyledi akşam. Sağ olsunlar bahsetmişler. Lakin hanım evden yapsa
Merak etme sen. Çok dikkat ederler bizim burada. Hepsi bizden hanımlar zaten.
anladım. Arif Efendi, benim bacım olacak kafirde haber var mı? Buralarda mı?
Yani İstanbul'da diyebiliyoruz. Ama gören duyan yok.
Aman, aman. Bizde Irak olsun da. Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne. Sordun mu babama okulu?
Dur kızım.
Ben Kur'an kursuna mı gideyim o zaman?
Daha belli değil kızım.
Halamı da görecek miyiz? Babam bir şey dedi mi?
Neye bir şey dedim güzel kızım benim?
Ah, <laughs> kara kuzum benim. Yeri yurdu değişti ya şaşaladı kuzum benim.
E haydi bırakın eşyaları, seninle şu börekçiye bakacağız.
Bugün yerleşseydik.
Ya adama uğrayacaklar demişler. İdris Efendi, Sadi Hüdayi Hazretlerinin kayınbiraderiymiş ona göre. Ya Zeynep'im de kursa gitsin artık, kaç zaman oldu. Memlekette bozuldu düzen. Hafızlığı kalacak benim güzel kızım.
Bugün benimle kalsaydı.
Meryem, haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.